Uçağa doğru yaklaşıp, uçak çelik jantlı. Arkaya yazmış babam sağ olsun diye. Tabii devlet baba. <laughs> Uçağa kokpite biniyorsun, gaz kolunda tesbih var. Aynada patik asılı. Kocaman yazmış maşallah diye. Anonsa bak. Sayın yolcularımız, şu anda Türk Hava Yolları'nın 1500 sefer uçak kalkışa hazırdır. Kapıları kapanmıştır, bitti. Şu dakikadan itibaren cep telefonuyla konuşmayın, bilgisayar kullanmayın, Walkman dinlemeyin, koltukları dik tutun, masaları kapatın. Hosteslere bakmayın, vallahi kodumu oturturum adam hastası. Hepsi bana emanet. Sayın yolcularımız, şu anda 11.000 metrede uçmaktayız. Uçuran da Allah, düşüren de Allah, takdire tabiiz. Bir tehlike anında can yelekleri koltuğun altındadır. Oksijen maskeleri tavandan düşecektir ama ben size en sağlamını söylüyorum. Üç İhlas, bir Fatiha. En sağlamı. Sayın yolcularımız, şu andan itibaren uçağı 15 dakikalığına kıbleye çeviriyorum. Namazlı gelenler kılsınlar. Aşağıda kontrol kulesi kafayı yiyor. Rotadan çıktın, rotadan çıktın. Sen dinden çıktın şerefsiz diyor. Ben rotanın kralını bulmuşum diyor. <coughs> Yok, böyle bir pilot yok. Bu yüzden stres oluyorum ama güzel gelince iyi oluyor. Bak şuraya gelip biz de eğleniyoruz yani. Böyle güzel bir iş bu. Hem eğleniyorsun hem de bir kamyon para alıyorsun. Kapıda kamyonu gördünüz mü? Para yüklüyorlar hala. Aha. Güzel bir iş. Bu kadar güzel insanla berabersin. Şuradan çıkarken içinizden bir kişi bile desek lan Allah razı olsun yeter. Kâr. <laughs> Onun için bir de hanımlar çoğunlukta olunca benim daha avantajlı oluyorum. Çünkü hanımların böyle bir annelik duygusu, şefkat duyguları daha geniş, daha kabarık. Ben burada kötü bir espri bile yapsam burada teyzeler böyle yapıyor. Gülün lan çocuğa yazık, o kadar yoldan gelmişti. 1-0 önde başlıyoruz yani. O yüzden güzel bir iş. Ha, bizim evde bu işin kıymeti var mı? Yok. Anneme sor. En kötü durumdaki oğlu benim. Biz 6 kardeşiz. Bir tek benden ümidi kesmiş durumda. Benim için her gün üzülüyor. Anne diyorum bak, beni 3000 kişi seyretti. Bak ben dünyayı dolaşıyorum. Bak televizyon programı yapıyorum, radyo programı. Ya oğlun sanatçı oldu. Annemin hiç gözünde yok. Annemin cevabı şu. Ey de oğlum sen sigortalı bir iş bulaydın kendine. Sigortalı bir işin varsa iyisin. Yoksa annemin gözünde sıfırsın yani. Ama güzel bir iş, seviyorum bu işi. Şimdi en güzel tarafı başta söylediğim. Bütün dünyayı dolaşıyorsun, ülkenin kıymetini anlıyorsun. Gezmesen bilemezsin yani.
Keşke bizim memlekette devletin imkanı olsa da her lise son çocuğunu bir aylığına Avrupa'ya gönderse, burada bir ay yaşasın, gelsin toprağı öper İstanbul'da, Türkiye'de ondan sonra. Güzel bir milletiz. Orijinal bir milletiz. Hepimiz orijinaliz. O yüzden kıymetini bilmek lazım. Buraya geliyorum. Burada da sizin sayenizde Avrupalılar yaşamayı öğrendiler. Bakın, bir bayram namazı kıldım ben Münih'te. Bir tane Alman vatandaşı, genç bir Almanı Müslüman yapmışlar bizimkiler. Müslüman olduktan sonra ilişki değişiyor. Daha önce Herr Hans, Herr Schmidt falan diyorlar. Müslüman oldu. Hans yürü lan bakayım. <laughs> Şimdi camiye gelmiş. Buna bayramlaşmayı öğretmişler Alman'a. Gençler öğretmiş, biraz tuhaf öğretmiş. Şimdi biraz muzur bizimkiler, şakacı ya. Bizim Alman herkesle böyle bayramlaşıyor. Bayramın mübarek olsun şerefsiz. <laughs> Çocuğa böyle öğretmişler yani. Güzel bir milletsiniz, onun için seviyorum. Şimdi bu girişi birazcık uzun tuttum ki heyecanım yatışsın diye, daha programa başlamadık. Ne? Başlamadık. Vallahi bak. Biraz sonra. Az sonra. Benimkiler lafı güzel. Lakırdı. Biraz sonra güzel sohbetler dinleyeceksiniz. Asıl o güzel. Onu dinleyin ben. O başka bir şey. Şimdi bizimkiler dünya, dünya şeyi, bunlar konuşup duruyoruz. Diyeceğim şu, her yerde, Türkiye'deki arkadaşlara da söylüyorum. Bu Avrupa hayranlığından bir vazgeçin. Her yerde başınız dik, alnınız açık, şunu rahat rahat söyleyin. Ben bir Türkiye vatandaşıyım, elhamdülillah Müslümanım kardeşim diye bunu her yerde rahat rahat söyleyebilecek durumdayız. Çünkü kimsenin bizden fazlası yok, eksiği var. Çok ciddi yok. Avrupa özentisinden her şeyimiz bozuldu. Türkiye'de bazı arkadaşların konuşması değişti. Avrupalı olacağız falan diye bir erkek nasıl olur? Bir hanım nasıl olur? Eskiden belliydi, şimdi hep birbirine karıştı. Eskiden erkeklerin bir ciddiyeti, bir heybeti, bir vakarı vardı. Hanımların da bir asaleti, bir ulaşılmazlığı, bir esrarengizliği olurdu değil mi? Şimdi kalmadı ki. Ben yıllardır anlayamadım. Bana anlayan biri izah etsin. Bir erkek niye böyle konuşur? Bak, konuşma şekli şu. Moda konuşma şekli. Şimdi hocam ben savaş olayına karşıyım. Hayır, şiddet olmasın istiyoruz. Diyalogla çözebiliriz. Namlulara çiçek ekelim.
Ek canım benim. Sen namluya çiçek ek. Fakat dünya böyle bir yer değil ki. Namlusunda çiçek olmayan bir sürü millet var. Yarın bir gün gelse senin toprağına girse, namluyu sana çevirse. Aha çiçek yok. Ne diyeceğim? Hocam ben şiddete karşı indirir misin onu? Ha, diyalogla çözebiliriz, indirir misin? Dam diye vurdu adam seni. Oğlum ne yaptın ya? Oğlum vurdun ya, manyaksın sen. Ya niye böyle konuşuyor erkekler? Niye böyle konuşuyor? Hanımların da başka huyları var. Hanımlar da böyle, kız gelmiş 25 yaşına hala 5 yaşında çocuk gibi konuşuyor. Bizim komşunun kızı var 25 yaşında, affedersin deve gibi. Boy olarak. Ama konuşması 5 yaşında. Değil mi? Recep abi bizi sinemaya götürür müsün? Ulan sallanma, yakalayamıyorum ki seni konuşayım yani. Hayır götüremem diyorum böyle. Aa, lütfen lütfen lütfen. Ulan bina sallanıyor. Sen çocuk değilsin. Ve hanımların inanmak hususunda problemi var. Ne yaparsan yap şöyle bir cevap veriyor. Ay inanmıyorum. <laughs> Şimdi hanıma yüzük aldım, eve gittim. Sürpriz yapacağım. Hediye. İçeri girdim, dedim ki hanım dedim sana bir sürprizim var. Hanımın cevabı şu. Ayakkabıları dışarıda mı çıkarttın dedi. <laughs> Yok dedim, onlar içeride. Dedim ki sana yüzük aldım. Cevap şu. Ay inanmıyorum. Vermiyorum lan o zaman dedim. Madem inanmıyorsun niye vereyim ya? Böyle bir konuşma şekli niye var anlamıyorum. Her şeyi bozuyorlar yani. En güzel haliniz, en orijinal, en karizmatik, en kişilikli haliniz, orijinal haliniz. Neyseniz o. Kastamonu Kastamonu gibi konuşurken, Trabzon'u Trabzonlu gibi konuşurken, Türk Türk gibi konuşurken kısacası orijinaldir. Orijinal haliniz en güzel haliniz. Bunu bozmaya kalkınca komik oluyor. Bak gülüyoruz 2 saattir. Bunu muhafaza etmeli. Telefon alırken bile soruyoruz orijinal mi diye. Niye? Orijinali makbul. Sizin de en güzel haliniz orijinal haliniz. Ve şunu söyleyeyim, ben İstanbul'da yaşıyorum. Bu kadar orijinal kalmıştır ki orada görmedim. Buradakiler en orijinalleri. Çok ciddi söylüyorum aslında. Bu halinizi hiç bozmayın. Yani hani kıyafet değişik olsa da iş kolu, meslek değişik, havası değişik olsa da şive aynı. Orijinal. Çocuğu bir görüyorsun, saçlar başlar, bir yantimli kapkara gözlükler, acayip kıyafetler, daracık gömlekler, kas yapmış, solaryuma gitmiş. Diyorsun ki ya Amerikalı, ya İspanyol, ya İtalyan. Nasıl böyle tam karşıdan geliyor, Hollywood yıldızı gibi yanından geliyor böyle yapıyor. Selamun aleyküm Recep abi, nasılsın ya diyor. Aha, orijinal adam. Güzel adam. Onun için Bu orijinalliğinizi bozmayın. Ben sizi çok seviyorum bu halinizle. Sahnede bana diyorlar ki sen niye böyle çok güzel iletişim kuruyorsun? Ben burada neysem, şurada da oyum, orijinalim de o yüzden. İşin sırrı bu. Hiç artistliğe gerek yok. Kendi programına girerken bilet sorulan tek sanatçı benim. Evet. Programa giriyorum, kapıda yakaladı arkadaşım biri beni. Hani ben biraz geride kaldım. <laughs> Şuradan gireceğim mesela, öyle bir kapı. Benim program, başka kimse yok. Arkadaşım biri çevirdi beni. Yani böyle yaptı. Bir dakika birader dedi. Eli kolu oynuyor. Hayır cümle bitti, el hala böyle. Arızalı. Beyin artık organlara hükmedemiyor. Birader dedi bir dakika. Ben dedim kendimi ezdirmiyorum, ben de onun gibi davranıyorum. Buyur birader dedim. Nereye gidiyorsun? Dedim içeri gidiyorum birader. Biletin var mı dedim. Yok. Hadi güzelim, hadi canım benim. Bilet al da gel. Ulan programı ben yapacağım dedim. Çekil de gireyim. Ne beklersin böyle bir durumda? Bir özür dilerdim abi, kusura bakma tanıyamadık seni. Hiç bana böyle ne bileyim abi sende hiç artist tipi yok ki dedi yani. Ya artist tipi oluyor demek ki yani. Bizde o yok. Zaten biz artistlik yapmaya da gelmiyoruz ya, muhabbet etmeye geliyoruz. Sohbet edip gideceğiz yani, işin mevzu bu. Bir de son olarak şunu söyleyeyim bak, Ramazan ayını seviyoruz hepimiz. Bizim için ayrıca bir güzelliği daha var. Çok bereketli geçiyor. Çok işe gidiyoruz. Ama en güzel taraflarından birisi de şu, Ramazan gelince bütün Müslümanlar, bak bütün sanatçılar, ne kadar sanatçı varsa hepsi Müslüman oluyorlar. Nereden biliyorum? Ve hepsi ilahi okuyor. Bütün sanat. Ben Müslüm Gürses'i gördüm geçen Ramazan. <coughs> İlahi okuyordu. Öğlenleyin başladı, iftarı anca bitti. Tabii böyle adam. Kabe'nin yolları bölük bölüktür benim yüreğim. Arada gidiyor. Ben nasıl hevesleniyorum? İnanın bak, tasavvuf musikisinde bir benim hevesim var. Bir merakım var. Böyle söyleyen birini görünce hayran hayran dinliyorum. Ve yıllardır içimde ukdedir. Keşke ben de söyleyebilsem diye. Ama benim öyle bir yeteneğim yok. Nota bileceğim, usul bileceğim. Sesinin bir terbiyesi olacak, şan dersi alacağım. En önemlisi okuduğun ilahinin sözlerinin manasını bileceksin ki anlayarak oku, tesir etsin. Adam sözü yazmış. Pak eyle gönül aynesini nuri kederden, pak olmaya çün ayine didar ele girmez imiş. Ben böyle diyorum. Hoca doğru söylüyor. Ne söylüyor? Anlamadım ya. Ama ağır bir şey söyledi belli yani. Ya arkadaş, bilmek lazım. Bilmeyince olmuyor. Ben çok üzülüyordum ilahi söyleyemiyorum ama ya arkadaş ben böyle üzülürken bir takım arkadaşlar gördüm ben. Avrupa'da çok var.
İlahi yapıyorlarmış. Kaset çıkarıyorlar. İşin kolayını bulmuşlar. Ne kadar popüler şarkı, türkü varsa sözleri değiştirip ilahi yapıyorlar. İstanbul'da radyoyu açtım. Bak şöyle bir ilahi duydum radyoda. Aynen. Rüyamızda seni görmek isterim.